Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Custom Knife Factory'nin Sattori iki modelini göstereceğim. Şöyle genel görünüm itibariyle şöyle bir görün istedim. Bu ürün <laughs> ülkemizde Zibar olan E D C Instagram sayfasının kullanıcısı kardeşim tarafından meşhur edildi, tanıtıldı diyebilirim. Ürünü yakından göstermeden önce şöyle ürünün kartını göstermek istiyorum. iki bin yirmi üretimi anladığım kadarıyla burada bir e, controller imzası var. Yani ürünü kontrol eden, son kontrolden geçirenin imzası yanılmıyorsam. E, yüz yetmiş, yüz yetmiş beş numaralı çakı olması gerekir. Şöyle ışık zayıf biraz, tam görünmüyor ama evet burada görüyorsunuz. yüz yetmiş beş, yüz yetmiş beş numaralı ürün elimdeki. Tasarımcı ismi var. Peter, Peter ya da Rasenti, nasıl okunuyorsa artık bilmiyorum. <laughs> İtalyan mıdır nedir? İlk defa duyuyorum şahsen. E, kabza integral titanyum, bundan bahsedeceğiz. Çelik M üç yüz doksan. Şöyle güzel bir kartı var. Zaten şunu da bir göstereyim madem. Şöyle bir çantada geliyor. Bir tane de işte sticker, sticker bir sürü şey çıkıyor içinden. Her neyse oraya çok girmeyeceğim. Hemen size ürünü şöyle göstereyim. Arkadaşlar öncelikle integral titanyum nedir? Zaten biliyorsunuzdur da bilmeyen arkadaşlar varsa onlara da göstermiş olalım. Şöyle yekpare bir titanyumun içi oyularak bu şekilde kabza ve frame yapılıyor. Yani herhangi bir birleşme yeri yok burada, görüyorsunuz. Burası herhalde ip deliği diye düşünüyorum şahsım adına. Bunun altına şöyle bir ip bağlanıp şöyle e, çok güzel titanyum veya işte anodize yapılmış e, ufak parçalar hani takılabilir. Çok çok güzel olur bence. Ürün sahibine kalmış artık. Kabzayı göstermişken şöyle arka tarafını da göstereyim arkadaşlar. Frame lock, frame üzerinde değiştirilebilir bir parça var. Aynı şekilde titanyum bir klipse sahip. Ana pivot. Zaten tek ana pivotun üzerinde duruyor gördüğünüz gibi. E şurada sadece klipsi tutan parçalar, yani vidalar var. O kadar. Çok güzel, değişik. Ben ilk defa integral titanyumu e, Spyderco'da görmüştüm. Yanılmıyorsam e, ne ile başlıyordu? Neydi? Spyderco Nirvana modeliydi yanılmıyorsam. Evet. İlk defa integral titanyumu o üründe incelemiştim. Şöyle bir açalım, namluya bakalım. E, flipper arkadaşlar anladığınız üzere şurada bir M üç yüz doksan yazısı var. Görüyorsunuz. Ürün sahibinin isteği üzerine birçok kişi e, bu tarz ürünlerde ayna finish sevmiyor ama e, ürün sahibinin isteğinin üzerine ayna yaptık. Elimden geldiği kadar düzgün yapmaya çalıştım. E, şu köşeyi de aradan kaybetmemek için bayağı bir uğraş verdim diyebilirim. Şurada görüyorsunuz zaten. Özellikle şu köşe ürünün bence en can alıcı, daha doğrusu namlunun en can alıcı yeri.
Şu, şu bölge, gördüğünüz bölge çizgi saten. Diğer taraflar kum yıkama olabilir. Tam olarak nasıl bir işleme tabi tutulduğunu bilmiyorum. Diğer yüzeyi de göstereyim size. Yanılmıyorsam tasarımcının logosu. Burada da C K F'nin bir logosu var. M üç yüz doksan yazısını gördük. Bir de seri numarası da görünüyor arkadaşlar. Dediğim gibi gayet şık, güzel bir ürün. Sizlerle de paylaşmak istedim. Şöyle bir, bir daha bakalım mekanizmaya. Bu arada keskin, korkuyorum. Evet, çok çok güzel bir mekanizma. Herhangi bir oynama yok bu arada. Onu da söylemiş olayım. Hani zerre kıpırdamıyor. Şöyle yağ gibi akıyor. Çok çok güzel. Evet. Bugünkü konumuz arkadaşlar Custom Knife Factory'nin Sattori modeli, Sattori iki modeliydi. Yeni yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.